İki yıldız arası göğe asılı hamak Uyku, uyku, zamansız ve mekansız uyumak Uyumak istiyorum başım bir cenk meydanı Harfsiz ve kelimesiz düşünmek yaradanı ilgisizlik, her şeyden kesilmiş ilgisizlik. Bilmeyiş ki en büyük ilme denk bilgisizlik. Usandım boş yere hep gitmeler, gelmelerden. Bırakın uyuyayım, yandım kelimelerden. Göz kapaklarımda gün kapkara bir kızıllık. Kulağımda tarihin çıkrık sesi bin yıllık. Bir yurt ki bu diriler ölü, ölüler diri. Raflarda toza batmış peygamberden bildir. Her gün yalnız namazdan namaza uyanayım. Bir dilim kuru ekmek acı suya banayım. Ve tekrar uyuyayım ve kalkayım ezanla. Yaşaya dursun insan, hayat dediği zanda.